Videomu izleyen herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazırlayacağımız lezzet pancar turşusu. 3-4 gün gibi kısa bir sürede hazır olan, dilediğiniz yemeğin yanında servis edebileceğiniz harika bir turşu tarifi. 1 kilo pancar kullanıyorum. Pancarın mümkün olduğunca ince bir şekilde kabuklarını soyuyorum. Burada benim kullanmış olduğum gibi patates dilimleyici de kullanabilirsiniz. Normal dilimleyebilirsiniz. Önemli olan eşit kalınlıkta, eşit büyüklükte pancarların dilimlenmiş olması. Pancarın büyüklüğüne göre dilediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Elma dilimi gibi yapabilirsiniz. Çok büyük pancarları küp küp doğrayabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış. Üzerine geçecek kadar su koydum. Kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi bir taraftan da portakal kabuklarını bu kış hiç ziyan etmedik. Portakal kabuğu şekerlemesi hazırlıyorum. Sağ üst köşeye link bırakacağım. Arzu edenler oradan ulaşabilirler tarifine. Çatal batıracağız. Yaklaşık 30 dakika sonra bir çatal batırın. Çatalı batırdığınız zaman çok hafif diri olması gerekiyor ki sirke ve tuzla beklediğinde de erimesin. Çok fazla pişirirseniz pancarı eriyecektir. O yüzden çok çok hafif diri kalmış olmasına dikkat edin. Sirkemiz var. Sirkeyi kasenin içerisine aldım. Tuzumu koydum. Daha sonra da süzmüş olduğum pancar suyundan içerisine bir miktar koyup karıştırarak tuzun erimesini sağlıyorum. Vermiş olduğum ölçüyle 2 tane kavanoz elde edeceğiz. Orta boy kavanoz elde ediyoruz. Hazır olan pancarları kavanozların içerisine yerleştirelim. 8-9 adet kadar kabukları soyulmuş sarımsağım var. Dizdikçe aralara da birkaç tane sarımsak ekliyoruz. Kavanozun tamamını dikkatli bir şekilde dolduralım. Bütün pancarı sıkıştıralım iki kavanoza. Tuzlu sudan iki kavanoza paylaştırdım. Mutlaka ki yukarıda boşluk kalacak. Şimdi kalan boşlukları da kenarda bekleyen diğer pancar suyuyla dolduruyorum. Oldu da pancar suyunuz yetmedi. Üzerine normal içme suyundan da ilave edebilirsiniz.
Kavanozları doldurduk, kapaklarını sıkıca kapattık. 3-4 gün bekleteceğiz. Gördüğünüz gibi aklınıza geldikçe bu 3-4 gün zarfında kavanozu böyle bir aşağı yukarı sallayın. Benim turşum 3 gün sonra hazır olmuştu. Yapılışı çok kolay, bekleme süresi çok kısa olan pancar turşumuz hazır. Hiçbir zaman turşuyu ben elimle almam. Hangi turşu olursa olsun mutlaka maşa kullanarak alırım. Açmış olduğum kavanozu da buzdolabında bekletiyorum. Küçük kavanozlarla yapmanızı tavsiye ederim. Açtığınızı tüketip yerine yenisini açıyorsunuz. O yüzden küçük kavanozlar benim favorim. Dilediğiniz yemeklerin yanında afiyetle yiyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz destek olmak için lütfen abone olup sosyal medya hesaplarınızdan beğendiğiniz videolarımı paylaşmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.